Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları integral fasikülünde belirli integral ile alan hesabı bölümünün konu anlatım kısmına başlamış bulunmaktayız. Hemen konu anlatımımıza başlayalım. Sonrasında bakalım, herhalde dört beş video sürecek gibi gözüküyor. Bakalım neler göreceğiz. Evet. Ne diyor? F A B kapalı aralığından R'ye giden y eşittir fx sürekli bir fonksiyon olsun. Denklemi y eşittir fx olan eğri ile x eşittir a, x eşittir b doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Bakın A doğrusu, B doğrusu ve x ekseni arasında ve x ekseni üstünde. Fx büyük eşit sıfır ise buradaki integral değeri arkadaşlar direkt alan değerine eşittir. Unutma. Buradaki integral değeri direkt alan değerine eşit olacak. Yani sizin grafiğiniz x ekseni üzerinde bir sistemse bulduğunuz, aldığınız integral değeri aslında o sistemin x ekseni ile arasında kalan bölgenin nesini vermiş oluyor bize? Alanı vermiş oluyor. Eğer x eşittir fy eğrisi y ekseninde ise, yani ne yapıyorsunuz siz? Koordinat düzlemini şöyle döndürmüş oluyorsunuz sadece. Y eşittir a ve y eşittir b doğruları ile y ekseni arasında x büyük eşit sıfır ise alan a'dan b'ye fy dy'dir. Böyle bir sistem geldiğinde size verilen sistemde x'i yalnız bırakıp fonksiyonu fy şeklinde o şekilde yazmanız gerekiyor. Buna dikkat ediniz. Soru bir. Y eşittir x kare parabolü, x eşittir dört doğrusu ve x ekseni ile sınırlı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Zaten siz parabolü biliyorsunuz. Y eşittir x kareyi herkes bilir. Bilmen lazım. Şimdi normalde x eşittir dört doğrusu ve x ekseni ile sınırlı. Şimdi y eşittir x kare parabolü şöyle bir paraboldür biliyorsunuz. X eşittir dört doğrusu da nerede olacak arkadaşlar? Şurada olacak. Şöyle bir dört doğrusu olsun. Tamam. Şurası dört. İşte bu arada kalan alanı istiyor arkadaşlar bizden. X ekseni üstünde mi? Okey. O zaman diyorsun ki sıfırdan dörde kadar x kare dx bu alanı ne yapmak zorunda? Vermek zorunda. Al integral x küp bölü üç sıfırdan dörde kadar dört yazarsan da altmış dört bölü üç sıfır yazmana gerek yok zaten. sıfır çıkartmak zorundasın. Cevabın altmış dört bölü üç olarak karşına gelecektir diyoruz. Evet, gördüğün gibi. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Boyalı bölgenin alanı on sekiz birim kare olduğuna göre sıfırdan sekize kadar fx dx integralinin değeri kaçtır? Şimdi bak burada fx dx istiyor. Unutma. Yani senden istediği yer şurası. A'yı istiyor. E zaten bu bir dikdörtgen. Burası altı birim, burası sekiz birim. O zaman altı kere sekiz ne yapar? kırk sekiz. E burası on sekiz ise kırk sekizden on sekiz çıkarttığında cevabın ne gelmiş olacaktır? otuz birim kare olarak geldiğini söylemiş olacağız. Bu tip birleştirmeleri çok yapacağız. Bilginiz olsun.
Y eşittir dört x eksi x kare parabolü gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bunu zaten köklerini bulmamız gerekiyor. X ekseni üzerinde sıfırla başlıyor bir tanesi zaten. Diğer kökünü bulmak için y'ye sıfır verdiğimizde x parantezinde dört eksi x'in sıfır olması lazım. Zaten bu sıfır verir. Buraya da sıfır yapan sayı dörttür. Yani burası dört olacak. O zaman benden istediği yer sıfırdan dörde kadar dört x eksi x kare dx integrali olmuş oldu. O da integral aldığımızda dört çarpı x kare bölü iki eksi x küp bölü üç sıfırdan dörde kadar sıfır buralarda çok hoşumuza gidecek bir sayı. Çünkü ikinci sistemde yazmıyoruz artık. dördü yazdığımızda dördün karesi on altı, otuz iki eksi altmış dört bölü üç. Bakın x ekseni üzerinde kalan alanlarda mutlaka integral pozitif çıkmak zorunda. Birazdan altında kalan alan hakkında size bilgi vereceğiz. üç kere otuz iki doksan altı eksi altmış dört bölü üç, o da otuz iki bölü üç birim kare olduğunu söylemiş olacağız. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, yazılılarda da çok sorulan bir tiptir. Y eşittir x artı altı, x eşittir eksi iki, x eşittir dört doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanını istemiş. Çizmenizi tavsiye ederim. Basitçe. Şimdi x artı altıyı çizmek için ne yapmamız gerekiyor? X'e sıfır verdiğinizde y'si altı olacak. Y'ye sıfır verdiğinizde de x'i eksi altı olacak. O zaman şöyle biraz daha uzatalım mı ki? Eksi altı ve altıdan geçen bir denklem. Şimdi eksi iki ve dört dediğine göre biraz daha şöyle çizelim. Şöyle çizdik mi sistemi? Tamam. Şöyle çizdik. Şimdi nereden geçecek? Eksi iki ve dörtten geçecek bir sistem istiyor benden. Eksi iki nerede? Eksi iki şurada bir yerde. Şöyle. dört nerede? Şurada bir yerde olsun. Tamam. Burası eksi iki olsun. Burası dört olsun. X ekseni üzerinde mi? Evet. Aslında burada yamuktan da gidebilirsiniz. Yani integral yapmak zorunda değilsiniz. Mesela fonksiyonda eksi ikinin gittiği yeri bulup e, x'e eksi iki verdiğinizde y'si dört geliyor. Şurası dört gelecek. X'e dört verdiğinizde y'si on geliyor. Burası on gelecek. Şu kısım zaten altı birim. O zaman on artı dört çarpı altı bölü ikiden ne bulacaksınız cevabı? kırk iki bulabilirsiniz. Ama integral yapmak isterseniz eksi ikiden dörde kadar x artı altı dx demeniz yeterli. O da x kare bölü iki artı altı x e, eksi ikiden dörde kadar. Önce dördü yazacağız. dördün karesi on altı bölü ikiden sekiz artı yirmi dört eksi eksi ikinin karesi dört, dört bölü ikiden iki eksi on iki gelecek. O da otuz iki eksi eksi ondan yine eksi eksi on artı on yapacak. O da cevabı yine kırk iki olarak size buldurmuş olacak. Ama yamuk, ben burada yamuktan giderim. Analitik geometri kullanırım. Evet, integralde ayrı bir çözüm olsun sizler için. Y eşittir x eksi ikinin parantez karesi parabolü x eşittir eksi bir, x eşittir dört doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Sistemi çizelim. Burada sistemi çizmek çok önemli arkadaşlar. Tepe noktası iki.
E, kollar yukarı doğru. Şöyle bir parabolümüz olacak. Şöyle bir sıfır yazdığımızda dörtten geçecek şekilde şöyle bir parabol, parabolümüz oldu. Şimdi eksi bir nerede? Eksi bir şurada olsun. Tamam. E, dört nerede? dört de şurada olsun. Tamam diyelim. Şimdi şurası bizim eksi bir noktamız, burası dört. Yapacağımız bir şey yok. X ekseni altında kalan alan bulmak istiyorsak eksi birden dörde kadar. Yani şu iki alan olacak. Ayrı ayrı yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü iki tarafta üst bölgede kaldığından dolayı tek bir hamlede yazabilirsiniz. Eksi birden dörde, dörde kadar. Bunu açalım. X kare eksi dört x artı dört olarak. U'lu değişken de yapabilirsiniz. Belki çözümde öyle yapmıştır. Ben de kitabı yeni açtım daha. X küp bölü üç eksi dört x kare bölü iki artı dört x. Kaçtan kaça kadar? Eksi birden dörde kadar. Şunları sadeleştirelim. dördü yazalım. altmış dört bölü üç eksi on altı otuz iki artı on altı eksi eksi bir yazarsak eksi bir bölü üç. Eksi bir yazarsak e, ek, e, artı bir eksi iki eksi dört. Tamam. Şimdi burada dikkat edersek bakalım ne gelecek? altmış dört bölü üç eksi on altı artı bir bölü üç artı altı. Yani altmış beş bölü üç eksi on. Bunu da paydasını üç ile genişletirsek şunu on yaptığını görmüşsünüzdür. otuz, otuz beş bölü üç cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Devam ediyoruz. Bakalım burada da gördüğünüz gibi otuz beş bölü üçü bu şekilde bulduğunu söylemiş. Bu direkt U'dan yapmaya çalışmış. Bizim gibi açmamış. Yukarıda verilen grafikte S iki eşittir yedi S bir olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi burada e, sıfırdan A'ya kadar x kare dx S bir, A'dan bire kadar da e, x kare dx S iki. E, S bir, S iki yerine ne yazabileceğiz? yedi S bir yazabiliyoruz. İntegral alırsak x küp bölü üç sıfırdan A'ya kadar, o da a küp bölü üç S bir gelir. Bunun da integrali x küp bölü üç A'dan bire kadar bir bölü üç eksi a küp bölü üçte yedi S bir olacak. Bunları oranladığımızda a küp bölü üç eşittir S bir, bir bölü üç eksi a küp bölü üç de yedi S bir. Oranlayalım bunları. S birler gittiler. İçler dışarı yaparsak yedi a küp bölü üç, bir bölü üç eksi a küp bölü üç. üçler de gitti arkadaşlar. At bunu bu tarafa. sekiz a küp eşittir bir. A küp buradan bir bölü sekiz. Neyin küpü bir bölü sekizdir? bir bölü iki cevabının doğru cevap olduğunu görmüş oluruz. Güzel, hoş bir soru. Devam ediyoruz. Şimdi paraboller için pratik yol demiş. Bilseniz de olur, bilmeseniz de olur. Bu önemli bir kısım. Bir köşesi parabolün tepe noktası olmak üzere Oluşturulan T A B C dikdörtgenlerin alanı parabol tarafından alanları oranı bir bölü iki olan iki bölgeye ayrılır. Arkadaşlar böyle bir sistem geldiğinde iki S'e S olarak bir sistem olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mesela bakın burada A x kare parabolünde burası A ise buranın iki A olduğunu söyleyebilirsiniz. Biz onun yerine mesela burada x kare y bölü a, x'i kök içinde y bölü a yapıp buradan sıfırdan buraya kadar olan integrali, dy'li integrali alaraktan yapıyoruz. Alan A da B çarpı C bölü üç olarak bulunuyormuş. Enteresan. Yani tabii ki neden şu üç A B çarpı C'ye eşit değil mi? Şu kısma bakarsanız üç A neye eşit olmuş oluyor? B çarpı C'ye. Buradan da e, ne olmuş oluyor? A da B çarpı C bölü üç olarak karşımıza geliyor. Burada bakın tepe noktası belli olan bir parabol denkleminde şu kısım şuranın yarısı olmak zorunda. Boyalı alan gene B çarpı C bölü üç. Aslında işe yarayabilir. Yarayabilir bence. Burada da bakın A iki A aynı şekilde X A Y kare sistemlerinde de yine geçerli. Demek ki parabolün tepe noktası olduğu zaman geçerli sadece. Burada bakın iki tane parabol var. A x kare ve A y kare. Şimdi şöyle yaptığımızda S'e iki S, böyle yaptığımızda S'e iki S olduğundan dolayı, yani A'ya iki A olduğundan dolayı toplamı üç A, üç S olduğundan dolayı sistemi bu şekilde yazabiliyoruz. Bakalım. Fx eşittir eksi x kare artı iki x artı sekiz parabolü ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Parabolü çizelim. Ee, bir kökleri ayrılıyor mu? Eksi x'e artı x. Bu artı dörde artı iki olarak ayrılıyor sanki. X buradan eksi iki, x buradan dört gelecek. Hemen çizelim. Bir eksi ikide kökümüz var. Bir dörtte kökümüz var. Kolları aşağı doğru arkadaşlar. E, tepe noktasında da e, pardon x'e sıfır verdiğimizde de y'si sekiz. sekizden geçecek. Şurada bir yerlerden sekizden geçecek. Şöyle bir parabolüm var. X ekseni arasında kalan bölgenin alanı istediği içinden dolayı şu alanı istiyor. Burada. Yani ben normal integral yapacağım. Ee, eksi ikiden dörde kadar eksi x kare artı iki x artı sekiz dx olarak. Bu da eksi x küp bölü üç artı iki x kare bölü iki artı sekiz x. Bu ikiler gitti. Eksi ikiden dörde kadar. dördü yazdığımızda eksi altmış dört bölü üç artı on altı artı otuz iki eksi. Eksi iki yazdığımızda eksi sekiz bir de eksi gelecek artı sekiz bölü üç. Eksi iki yazdığımızda artı dört. Eksi iki yazdığımızda eksi on altı geldi. Ee, buradan e, eksi altmış dört bölü üç artı kırk sekiz. Bu eksi sekiz bölü üç. Burası da eksi on iki artı on iki geldi. Tamam. O da altmış eksi yetmiş iki bölü üç. O da yirmi dört gelmiş oldu burası. altmıştan yirmi çıksa kırk. otuz altı birim kare cevabı doğru cevap olarak gelecektir. Bakalım çözüm nasıl yapmış? Anlattığı sistemle mi yapmış?
Ya bizim gibi yapmış. Bir sıkıntı yok. Heh, şurada bak. Tepe noktasına göre ayırdığında şuranın alanı A ise burası iki A. Tepe noktasına göre simetrik sistemler olduğu için burası da iki A olması gerekiyor diyor ya. Burası üç birim, burası dokuz birim olduğundan dolayı diyor üç A yirmi yediden A dokuz gelir diyor. E, iki A on sekiz, iki A da on sekiz olduğundan otuz altıyı bulabilirsin diyor. İstediğin yoldan yap. Tamamıyla sana kalmış. Şekilde y eşittir x kare parabolü x eşittir sıfır, x eşittir dört ve y eşittir k doğrular arasında kalan taralı alanlar eşittir demiş. Buna göre k kaçtır demiş. Şu alanlar eşitmiş. Şimdi burada dört yazılmış. Parabolün tepe noktası sıfır zaten. Bu bize güzel bir şey söyleyecek. Şuraya birleştirdiğimizde, şuraya birleştirelim. Hadi buradan yapalım. dört yazdığımızda burası on altı olacak. Buranın alanı dört çarpı on altı ne gelmiş olacak? altmış dört gelecek. A artı B. A artı B buradan altmış dört bölü üç gelmek zorunda. O zaman ben zaten artık burada sistem biliyorum ki e, A burası da altmış dört bölü üç olduğuna göre şurayı da K olduğunu biliyoruz. dört çarpı K da altmış dört bölü üçten sadeleştirdiğimizde K'nın buradan on altı bölü üç olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Yani kuralı kullandık. Kuralı kullanmasaydık da yine parabol sisteminden, integral, yine integral sisteminden ben bunu sıfırdan dörde kadar yapabilirdim bir şekilde. Sonuçta burası dört K eşit olmalı diyecektim. Yani dört K şuranın A artı B. Burası da A artı B olduğu için sıfırdan dörde kadar x kare dx deyip e, buradan da sistemi gene ne yapabilirdim arkadaşlar? Bulabilirdim. Evet. Şimdi x eşittir y kare artı iki eğrisi bu e, ne diyelim? Fy. Y eşittir eksi bir ve y eşittir üç doğruları ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi y kare artı ikiyi sıfır eşitleyen bir sayı yok. Yani o y eksenin üst tarafında, sağ tarafında olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda çizeceğiz grafiği. Şöyle. Şimdi y'ye sıfır verdiğimizde x ikiden geçecek. Şu şekilde ikiden geçiyor. Ondan sonra x'e sıfır verdiğimizde geçen bir yer yok. Yani kökü yok. Şöyle bir tepe noktası burada olan bir parabol oldu. Şimdi y eşittir üç doğrusu şurası olacak. Y eşittir eksi bir doğrusu da burası olmuş oldu. Bizden burayı istiyor. Yani eksi birden üçe kadar y kare artı iki dy sistemini istiyor bizden. O zaman yapalım. Bu y küp bölü üç artı iki y eksi birden üçe kadar olacak. üç yazarsak yirmi yedi bölü üçten dokuz artı altı eksi. Eksi bir yazdığımızda eksi bir bölü üç eksi iki. O da on beş artı iki artı bir bölü üç gelecek. on yedi ile bir bölü üç topladığımızda elli iki bölü üç cevabı doğru cevap olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Devam ediyoruz. Y eşittir x küp eğrisi, y eşittir bir ve y eşittir sekiz doğruları ile y ekseni arasında kalan alanı kaç birim karedir demiş. X küp eğrisinin çizimini az çok biliniz arkadaşlar. Şöyle bir eğri bu x küp.
Burası y ekseni olsun. Burası x. Y eşittir bir. Şuradan ve sekiz de buradan olsun. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi bizden istediği yer burası. Bizden istediği yer neresi? Burası. birden sekize kadar. Ama biz burada x'i yalnız bırakmamız lazım. O yüzden x küp kök y, yani y üzeri ne yazacağız? bir bölü üç olarak yazacağız. İntegral birden sekize kadar y üzeri bir bölü üç dy olacak. Bunun da integralini almak için üstünü bir arttıracağız. Y üzeri dört bölü üç, altına da aynı sayıyı yazıyorduk. Yani şurada bir bölü üç artı bir olarak yazmıştık. Bunu ters çevirdiğimizde üç bölü dört y üzeri dört bölü üç birden sekize kadar oldu. O da üç bölü dört parantezinde y sekiz ikinin küpü iki üzeri üç üzeri dört bölü üç eksi bir yazdığımızda gene bir gelecek. Onda bir sıkıntımız yok zaten. üç bölü dört çarpı şu üçler gidince on altıdan bir çıktı on beş. Cevabın kırk beş bölü dört birim kare olduğunu ne yapmış olacaksın değerli arkadaşım? Söylemiş olacaksın. Güzel, hoş bir soru. Burada da farklı yapmış mesela. Burada sistemi birleştirmiş. Tamamından şu kısımdaki alanı çıkartmış. Yani bizim sistemi kullanmadan birden ikiye kadar x küpü bulmuş şu alanı. Şuranın zaten biz ne olduğunu biliyorduk, biliyorduk demiş. Ondan sonra şuradaki şurayı büyük ihtimal ayırmıştır. Oradan sistemi çıkartmış diyoruz. Çözüm ikide bizim yaptığımız gibi yapmış. Gördüğünüz gibi. Hangisini yaparsanız yapın size kalmış. Evet, güzel bir soru. Şimdiki sorumuz. Aşağıda f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Boyalı bölgenin alanı on iki birim karedir. Buna göre birden ikiye kadar f iki x eksi bir dx integralin değeri kaçtır? Yani bize birden üçe kadar fx dx'in on iki olduğu söylenmiş. Ben burada ne yapacağım şimdi? iki x eksi bire u diyeceğim. Belirli integralin test sorularında bunu çok yaptık. iki dx buradan du oldu. Dx gördüğüm yere de du bölü iki yazacağım. Tabii ki sınırları değiştirmem gerekiyor. X'e bir verdiğimde iki kere bir, iki, bir çıktı bir, u gelecek. X'e iki verdiğimde dörtten bir çıktı üç, u gelmiş oldu. Yani integral birden üçe kadar ne geldi? F u du bölü iki. Bölü ikiyi dışarı çıkar. bir bölü iki, birden üçe kadar f u du. Zaten ben birden üçe kadar fx dx de birden üçe kadar f u du'nun eşit olduğunu biliyorum. Yani burası on iki geleceğinden dolayı sadeleştirdiğimizde cevabımızın altı olduğunu ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Hadi bakalım devam edelim. Eksi ikiden sekize kadar x eksi dört mutlak değer içerisinde dx integralin değeri kaçtır demiş. Çizerek yapabilirsiniz. Bakın e, o bunlar doğrusal denklemlerde. Doğrusal denklemlerde alanı direkt bulabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayınız. Bunun içini kritik noktası dört. dörtte sıfır. Şöyle.
E, sıfır verdiğinizde gene neye gidecek? dörde gidecek. Şöyle bir denklem. Şimdi mesela bir verdiğinizde nereye gidecek? üçe gidecek. Yani şöyle dört verdiğinizde şöyle gelecek. Eksi iki verdiğinizde de altıda. Şöyle uzatalım biraz daha. altıda olacak. Mutlak değeri direkt çiziyorum. Yani şöyle gelecek. Ondan sonra en son sekiz verdiğinizde de yine dört olacak. Yani şunun hizasında sistem ne yapmış olacak? sekiz verdiğinizde bitmiş olacak. Bizden buranın alanı istiyorsa değerli arkadaşlar, burada yapman gereken şu alanları bulman yeterli. Bak şurası dört. Şurası altı. Yani iki tane dik üçgen alanı bulup topladığında integralin değerini bulursun. Veya mutlak değeri bir dörde, eksi ikiden dörde kadar, bir de dörtten sekize kadar yapman gerekir ki o işlem belki biraz daha uzar. Burası altı. Buranın alanı altı çarpı altı bölü iki. Buranın alanı da dört çarpı dört bölü iki. Çünkü şurası dört. Buradan sadeleştirdiğimizde on sekiz artı sekizden cevabımızın yirmi altı birim kare geldiğini söylemiş olacağız. Bakalım çözüme. Bak burada ayırmış. Evet, yirmi altı olarak bulmuş zaten. İkinci çözüm yapmamış. Eksi dörtten sekize kadar mutlak x artı iki artı mutlak x eksi dört dx integralinin değerini istemiş bizden. Grafik çizersek ne kadar rahat olduğunu gördünüz. Tabii ki bunun kritik noktası eksi iki. Bunun kritik noktası da dört. Şimdi ben bunu bir eksi dört ile iki arasında alacağım. Eksi dört küçüktür x küçüktür eksi iki. Eşitlik uç noktaları alabilirsiniz. İntegralde çok büyük bir önemi yok. Şimdi eksi dört ile eksi iki arasında buraya bir değer yazdığımda biliyorsun negatif gelecek. Yani eksi x eksi iki. Burada eksi dört ile eksi iki arası yazdığımda gene negatif gelecek. Eksi x artı dört. Tamam. Sonra eksi iki ile dört arası alacağım. Eksi ikiden sonra bu zaten sistem hep pozitif. X artı iki. Burası gene negatif olacak. Eksi x artı dörtten bunlar gidecek. altı kalacak sadece. Ve sonra x dörtten büyükken her ikisi de pozitif olacağından dolayı x artı iki artı x eksi dört gelecek. Bu bizim fx diyelim biz buna. Şöyle parçalı şekilde. Toparlayalım biraz daha. Eksi dört küçüktür x küçüktür eksi iki yaptığımızda eksi iki x artı iki. Eksi iki ile dört arasında ne geldi? altı geldi. Sabit fonksiyon. Ve x dörtten büyükken de iki x eksi iki geldi. Artık tabloyu çizebilirim. Yani grafiği çizebilirim. Şimdi eksi dört ile eksi iki arasındasın. Şunu çizeceksin. Uç noktaları yazman yeterli. Uç nokta yazarsan eksi dört yazdığında artı sekiz on. Yani şurası eksi dört yazdığında kime gidiyor mesela? ona gidiyor. Eksi iki yazdığında ise burası dört, altı. Yani altıya gelecek. Şöyle bir grafik olacak. Tamam. Sonra zaten burada altı nereye kadar? Aa, yanlış yere kadar geldik. Dur. Şuraya kadar değil. altı ama eksi iki yazdığımızda şurada altı olacak. Şöyle bir grafik. Sonra eksi ikiden dörde kadar, eksi ikiden dörde kadar altı şeklinde bir grafik. Sonra dört yazdığımızda zaten burası altı gelecektir. Çünkü sistem öyle devam eder. Ee, Ve en son sekiz yazdığımızda sekiz kere iki on altı, on dörde gidecek. Yani şöyle bir grafik olacak. Şunu da uzatacağız biraz daha. Şöyle bir grafik oldu. Burası da kaç oldu? on dört. Tamam. İşte bizden istediği, bizden istediği yer buranın alanı arkadaşlar. Şöyle burayı istiyor. İster üç parça halinde bunların integralini tek tek bulabilirsin. Burası sekiz. Burası on dört. sekiz yazdığında. Şurası zaten basit. Ee, şurası altı idi değil mi? Burası da altı. Burası zaten altı. Burası da altı. Buranın alanı altı çarpı altıdan otuz altı. Burası on dört. Burası da altı. Bura yamuk alanı on dört artı altı çarpı şurası dört. dört bölü ikiden ne gelmiş olacak? kırk. Şurası da arkadaşlar on. on artı altı. Buranın iki birim olduğunu biliyoruz. iki bölü ikiden de ne gelmiş olacak? on altı. O zaman on altı, otuz altı ve kırkı topladığımızda kırk artı otuz altı artı on altıdan ne gelmiş oldu? doksan iki birim kare olarak geldiğini söylemiş olacağız. Güzel bir soru. Bakalım çözümüne. Aynı mantıkla çözmüştür büyük ihtimalle. Evet, gördüğümüz gibi bu şekilde çözmüş. Evet, bu örneğimizde yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Eksi ikiden beşe kadar x çarpı f'in türevi x dx on iki olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi şuranın a olduğunu biliyoruz. Sonra şuranın da a olduğunu biliyoruz. Ve buradan sonra türev zaten sıfır zaten. Şimdi ben burada eğim geniş açı şurası negatif olacak. Yani buradaki f'in türevi x eksi iki ile kaç arasında? sıfır arasında. F'in türevi x şurası iki eksi a bölü iki. Şurada sıfır ile dört arasında e, türev pozitif olacak. A zaten pozitif. F'in türevi x a bölü dört ve dörtten büyükken de zaten sabit fonksiyon olduğu için f'in türevi x ne gelecek? sıfır gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Çünkü burada türev x eksenine paralel olduğundan dolayı doğru sıfır gelmek zorunda. O zaman eksi ikiden e, sıfıra kadar x çarpı eksi a bölü iki dx yapacağım. Sonra da sıfırdan dörde kadar yine x çarpı a bölü dört dx yapacağım. Öbürkünde sıfır yazmama gerek yok zaten. Bunun e, eksi a bölü iki dışarı çıkarttığımızda x kare bölü iki eksi ikiden sıfıra kadar. Bu da a bölü dört dışarı çıkarttığımızda x kare bölü iki sıfırdan dörde kadar. Bu kaça eşitmiş? on ikiye eşitmiş. Artık yazalım. sıfır yazmamıza gerek yok. Eksiyi koyalım. Eksi iki yazdığımızda eksi a bölü iki dört bölü iki iki geldi. Şu ikiler gitti. Artı a bölü dört yazdığımızda bir tek dördü yazacağız. on altı bölü ikiden sekiz geldi. Bu da gitti. sıfır yazmamıza gerek yok. iki a artı a daha. üç a on ikiden a ne gelmiş olacak? dört cevabı bizim buradaki sorumuzun doğru cevabı olmuş olacak diyoruz. Devam. Evet, bugünkü dersimizin son sorusu arkadaşlar. Şekilde fx fonksiyonun grafiği x eşittir bir, x eşittir altı ve y eşittir sıfır doğrular arasında kalan taralı alan on dört birim karedir. Buna göre ikiden üçe kadar üç x çarpı f'in içinde x kare eksi üç dx integralinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ben x kare eksi üçe u desem iki x dx du olur. Buradan da x dx du bölü iki olarak yazabilirim.
X'e iki verdiğimde, x'e iki verdiğimde ikinin karesi dört, üç, u bir gelir. X'e üç verdiğimde dokuz eksi üçten u altı gelir. Yani bu sistem birden altıya kadar, şu üçü de dışarı çıkartalım. Çıkarttık. X dx gördüğümüz yere de ne yazacağız? Şu x dx gördüğümüz yere de du bölü iki, yani f u du bölü iki. O da şöyle yazarsak üç bölü iki birden altıya kadar f u du. Zaten ben birden altıya kadar fx dx'in on dört olduğunu biliyorum. Burası da aynı değil mi? Burası da on dört olacak o zaman. O da üç bölü iki çarpı on dörtten sadeleştirdiğimizde cevabımızın yirmi bir olduğunu söylemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, belirli integralin ilk e, alanla ilgili ilk konu anlatım kısmını burada bitirmiş olduk. İkinci kısımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.